Hem OSB başkanıyız hem mobilyacıyız ve Avrupa'nın en büyük mobilya fuarındayız. İlk günümüz gayet güzel geçti, gayet hareketliydi. Şu anda da sanayicilerimiz memnun. İnşallah pazar günü akşamına kadar dolu dolu geçecek ve sanayicilerimiz buradan büyükçe ihracat siparişleri alarak şehrimize dönecekler.
Bugün önemli bir şeydi. Hasan Bey'le birazdan Kaymos Başkanımızla da konuşacağım. Geçen seneye nazaran çok daha ağır bir protokol katılımıyla Kayseri neredeyse fuarın ilk gününe damgasını vurdu. Açılış töreninde de seremonisinde de böyleydi. Hulusi Paşa'mın gelmesi beraberinde Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, ilçe belediye başkanlarımız ve valimiz efsane bir giriş vardı. Sanayicideki moral etkisini de merak etmiyor değilim.
Tabii Mustafa Bey, tekrardan buradan mikrofonlardan başta Vali Bey'e, valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Şu anda 200'e yakın fuar alanına firmamız katılıyor ve 200 tane Kayserimizi temsil eden firma. Bizler Organize Sanayi Bölgesi Başkanı olarak Kaymos Başkanımız Hasan Bey ile birlikte şehrimizin büyüğü olan valimize bunu söyledik, dile getirdik. Sanayicilerimize destek olmamız lazım dedik. Sağ olsunlar, kıymetli valim bizi kırmadılar. Biz sanayicimizin, şehrimizin yanındayız dediler ve Kayseri şehri olarak buraya çıkartma yapıldı. Tabii bu çıkartmadan dolayı sanayicimiz onure oldu, sevindi, moral geldi. Bundan dolayı tekrardan kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum Mustafa Bey.
Fuar katılımcılarımız keyifliydi. Şimdi Ticaret Bakan Yardımcısı Mahmut Bey'le de aynısını konuştuk. Bugün Memduh Bey de sizin hatta firmadayken böyle ultimatom demeyelim ama tatlı tatlı biz geldik hadi sizden de ihracat bekliyoruz diye. Sanayicinin ihracat durumu nasıl, ticaret durumu nasıl, rahatta mı? Çünkü bir dünyada bir genel itibariyle bir resesyon döngüsü var. Ama biz ne kadar Kayseri olarak ne kadar etkileniyoruz meraktayız.
Şöyle söyleyeyim Mustafa Bey, şu anda şehrimizin, ülkemizin dışarıya, dış dünyaya açılan penceresi fuarlar. Evet. Fuarları iyi değerlendirmek lazım ki bizler de sanayiciler olarak gayet güzel bir şekilde hazırlandık. Ve bu fuardan bir sürü sipariş alarak yeni yeni ülkelere yelken açarak çok güzel şekilde kazançlı çıkacağımıza inanıyoruz. Bu da otomatikmen üretime, istihdama ve ihracata inşallah ket vuracak ve hızlandıracak bunu. Ve bundan dolayı da tekrar şehrimizin ekonomisi, ülkemizin ekonomisi gelişecek ve 3 milyar 914 milyon dolar olan rakamımız inşallah 5 milyar dolar gibi şehir olarak hedefliyoruz ve ben bunu da başaracağıma canı gönülden inanıyorum.
Müthiş. Son bir soru da Kayseri'de de önemli bir mobilya fuarı girişimi yaptık, Anamob yaptık. İkinci yılı geride bıraktık. Yeni yıl hazırlıkları var mı? Orada durum nedir? Yenilikler var mı? Onu da merak ediyoruz. Onu da bir alalım başkanım.
Tabii orada güzel bir fuar serüveni başlattık ve ilk fuarda çok memnundular. İkinci fuar hakeza öyle. Ben şuna da inanıyorum. Üçüncü fuarda da şu anda yerler tahsis edilmeye başlandı ve şehrimizin, organizemizin çok güzel bir şekilde fuar alanından talepleri var. Ve bizler organize sanayi bölgesi olarak bu talepleri karşılayacağız ve önümüzdeki mobilya fuarında yine Kayserimiz şaha kalkacak. Büyük rakamlarda ihracatlar yapacak. Buna canı gönülden inanıyoruz Mustafa Bey.
Hevesle ve umutla bekliyoruz. Sevgili OSB Başkanımız Mehmet Yalçın'a çok teşekkür ediyoruz efendim. Kayseri'ye buradayken de 6 gün daha buradasınız. OSB'ye, Kayseri'ye bir davet ya da bir mesajınız varsa keyifle iletmek isteriz.
Yani şehrimize biz buradan yeni yeni ülkelere ihracat yaparak, yeni yeni müşteriler kazanarak şehrimizin ihracatını, istihdamını, üretimini artırmak istiyoruz. Bize dua etmelerini istiyoruz. Sadece istediğimiz bu Mustafa Bey. Ekranı başında bizi izleyen bütün hemşehrilerimize, sanayicilerimize bol bol selamlarımızı söylüyoruz.